Doğu Perinçek, Aydınlık, Rota, sekiz Nisan iki bin yirmi Çarşamba. Merhaba Kamulaştırma on beş. Merhaba Polat. Polat yılının ilk Polat'ı geldi. İlk Reyhan'da yolda. Polat Şen'e merhaba diyoruz. Pelin ve Tugay Şen'i kutluyoruz. Çelik yılı. Bu köşede iki bin on dokuz yılının son gününde iki bin yirmi yılını Polat yılı ilan etmiştik. Günümüz Türkçesiyle Çelik yılı. Gerekçesini de açıklamıştık. Sorunlarımızı demirle ve çelikle çözüyoruz. Türk askeri ve polisinin silahı da yüreği de çeliktendir. Türk milletinin ciğeri de kararı da çeliktendir. Tezgaha konan Altay tankı çeliktendir. Denize indirdiğimiz denizaltılar, muhripler çeliktendir. Mavi vatanımızı kollayan donanmamız çeliktendir. Yolunu gözlediğimiz Türk arabası çelikten olacak. Soner Polat komutanımız da adı gibi çeliktendi. Türk milletine zor günlerde çelikleşme mirasını bıraktı. iki bin yirmide doğan çocuklarımız çelikten ve ipekten olsun. Biz demirci milletiz. Tarihi kaynaklar Göktürklerden demirciler diye söz eder. Atatürk son büyük demircimizdi. Şimdi yine demircilerin zamanı gelmiştir. iki bin yirmiler Türkiye'nin çelik yıllarıdır. Demiri dövme, demire suyu verme, çelikleşme yıllarıdır. Yanan kömür, kızan demir, örse çekiç vuran biziz. iki bin yirmi yılında doğan erkeklerimizin adı Polat olsun. Doğacak kızlarımızın adı Reyhan olsun. İpek yolunu reyhan kokularıyla işlesinler, güzelleştirsinler. Sevgili dostumuz Reyhan Bilaloğlu gibi zarif olsunlar, erenlerden olsunlar. Şanssız virüs. Koronavirüsün hiç şansı yokmuş. Çelik yılında geldi. Şule Perinçek bu sabah söylüyordu. Türkiye olarak biz şanslıyız. Hazırlıksız değiliz. Bu altüst oluşlardan çıkış için yıllardır olgunlaştırdığımız programımız var. Milli devletimiz var. Demirci soyundan Türk milletimiz var. Çalışkan emekçilerimiz var. Hünerli girişimcilerimiz var. Partimiz var. Tecrübeli kadrolarımız var. Türkiye'nin geleceğini sigortaladığımız gençliğimiz var. Ve şimdi Polat'ımız da var. Çocuk umut demektir. Çocuk özgüven demektir. Polat'la aynı gemideyiz. Polatlarla, Reyhanlarla umutluyuz, güvenliyiz. Çelik Yılı konuşması. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın dün yaptığı konuşma Çelik Yılı konuşmasıydı. Tarihsel yönelişi yansıttı. Türkiye bu zorluklardan üretim ve istihdam odaklı ekonomiyle çıkacak. Sanayinin çarkı çevrilecek. Ekmek teknesi korunacak ve geliştirilecek. Her karış toprağımız ekilecek, biçilecek. Gıda güvenliği ve sağlığın güvenliği önceliklerimizi oluşturuyor. Başka insanların ve ülkelerin sırtından sahte refah düzeni kuranların devri artık kapanıyor. Vatan Partisi'nin üretim devrimi programı Türkiye'nin biricik çözümüdür. Mustafa Kemal Paşa'nın zorlukları devletimizin ve milletimizin gücüyle ve kaynaklarıyla aşmak için çelikten iradesi ve devrimci çözümleri en büyük esin kaynağımızdır. T R T birin Ya İstiklal Ya Ölüm dizisi bu büyük milletin demirci geleneğini ayağa kaldırıyor. İmparatorluk kültürümüz özgüvenimizi ve örgütlenme yeteneğimizi besliyor. Türkiye bu süreçten büyük kararla, büyük çözümle çıkacaktır. Polatlarımıza, Reyhanlarımıza büyük görevler var. Türkiye'nin geleceği güvence altındadır. Kitap: Tugay Şen, Atatürk ve Teşkilatçılık. Film: Chiwetel Ejiofor'un yönettiği ve aynı zamanda oynadığı The Boy Who Harnessed the Wind, Rüzgarı Dizginleyen Çocuk, olağanüstü bir film. Mutlaka izleyiniz. Bizim Polat da o çocuk gibi arkadaşlarıyla birlikte umutla direnecek ve en sonunda rüzgarı denetim altına alarak toplumu kurtaracak. Yarın Merhaba Kamulaştırma on altı. İflas eden işletmelerin istihdamı korumak ve üretimi sürdürmek amacıyla kamulaştırılması.